Taksici arkadaş bugün iyiydi. Konuştuk biraz. Bugün salı akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Furkan arkadaşım bizlere mama verdi. Ben de taksiyle getirdim. Su da getirdim. Her gün 2 tane 4 tane getiriyorum. Böyle koyuyorum. Ondan sonra öbür tarafa da götürüyorum. Arkadaşlar güneşleniyorlar. Keyifleri yerinde. Bir sıkıntıları yok. Hepsi buradadır. Şimdi onlarla birlikte karşıya gideceğiz. Bugün salı, arfe gün. Hadi bakayım arkadaşlar, beraber gidelim. İkiye böldüm gene mamaları. Yarım yarım böyle. Yarısını buraya vereceğim. Yarısını karşı tarafa vereceğim. Hadi arkadaşlar, tellerin altından geçip karşıya gidelim. Oldu mu? Buralarda durmayalım. İnsanlar görmesin. Ne sizi ne de beni. Hadi bakalım.